Tabii ülkemiz e, kurak bir iki bin yirmi bir yılı geçirmişti. Elhamdülillah iki bin yirmi iki yılında çok güzel karlarımız yağdı. Dağlarda bolca kar var. Tabii havaların hızlı bir şekilde ısınmasıyla da e, bizim nehirlerimiz hem Çoruh hem Barhal çayımız aşırı derecede normal yıllık akacak debinin üzerinde akacağı günler yavaş yavaş yaklaşıyor. Bizim de yerleşim alanlarımız, tarım alanlarımız tamamıyla bu suların kenarlarında. İnsanlarımızın daha dikkatli olmaları açısından herhangi bir can ve mal kaybına sebebiyet vermemek için daha dikkatli olmaları açısından onları ikaz ediyoruz. Aa, hakikaten havaların hızlı ısınmasıyla bir anda e, hem Çoruh'ta hem de Barhal'daki debinin mevcut debisinin üç beş kat üstüne arttığının tanığı olduk. Bazen baskınların olduğu, yolların kesildiği, işte bizim tesislerimizin gittiğine, bunun için vatandaşımızın önceden bir uyarılması, ikaz edilmesi anlamında tabii ki biz de zaman zaman ikazlarımızı yapıyoruz.
İşte bu.